Muhtarımız burada. Evet. Muhtar fotoğrafları göndermiş. Kızlarımız mutlu diye dedim ki böyle olmaz dedim. Ben gelip onlara mutluluklarını beraber paylaşacağız onlarla.
Evet, çok iyi yaptınız. Çok mutlu.
Bayanlarımız sosyalleşiyor.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Aslında sosyalleşince bir nebze burası bir terapi merkezi oluyor.
Tabii.
Doğru mu?
Hocam eşlerle tartışmıyoruz evde.
Birincisi
Tartışmıyoruz evde.
evet. İkincisi hanımefendi söyledi, eşlerle tartışmıyor.
Evet.
Evde bir huzur geliyor.
Evet, evet.
<laughs> Doğru mu? Bir meslek öğreniyoruz.
Evet.
Doğru mu? Meslek öğreniyoruz.
Evet hocam. Evet.
Mesleği öğrendikten sonra ne oluyor? Kendinize bir katkı sağlıyorsunuz.
Yedi.
Hiçbir şey yapmasanız da kendi kıyafetinizi dikiyorsunuz. Eşinizin kıyafetini dikiyorsunuz. Bazen eskileri değerlendirme fırsatı buluyorsunuz.
Evet.
Aslında bir meslek öğrenmiş oluyoruz.
Herkese tavsiye ederim. İnşallah bize de nasip olur.
Türk milletinin ürettiği araba bu kadar iyi olur işte.
Nasılsınız? İyi misiniz? Allah şöyle. Ne güzel gözlerin var senin. <laughs> Maşallah.
Yeniliyoruz. İnşallah da bazı kesimlerde linyit yatakları var. Yani linyitin olduğu yerde, deprem riskinin olduğu yerde sıcakta olur.
Yani tecrübe. 40 yaşındayım bile.